Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız.
Evet, ekip arkadaşlarımıza bize gelen yorumlardan soru seçin dedik ve Technopat ekibi bu sorulardan bazılarını seçip bize paket olarak gönderdi.
Evet, ilk soruyla başlayalım Ali istersen.
Evet, A M D Hackintosh ne zaman gelecek? A M D Hackintosh ne demek önce Recep?
Ali, A M D işlemcili bir bilgisayara Apple'ın macOS işletim sistemini kurmak işlemine A M D Hackintosh diyebiliriz.
Zaten yaptık ama videosunu çekecek zaman kalmamıştı. Şimdi videolu bir şekilde, rehberli bir şekilde bunu yapmak lazım.
Kesinlikle. Şu anda ofisteki render bilgisayarımızda A M D'nin otuz dokuz elli X işlemcisi var ve içerisine macOS Catalina kurulu. Biz bunu çok kısa bir sürede kurduk ama videosunu çekme fırsatımız olmadı. Videosunu da çekmek istiyoruz fakat tarih vermek biraz sıkıntılı. Çünkü o tarihe yetiştiremediğiniz zaman insanlar üzülüyor. Sizler üzüleceksiniz. Sizi üzmek istemiyoruz. O yüzden A M D Hackintosh bu sene içerisinde gelebilir diyelim umarım.
Evet, yapmak istediğimiz şeylerden bir tanesi olduğunu ve pratikte bunu gerçekleştirebildiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi A M D Hackintosh isteyenlerin bir kısmı da bu kadar üst seviye Mac Pro alternatifi modelden ziyade neyi soruyor biliyor musun? Ucuz eski F X işlemci var, onu Windows'ta yavaş değil de Mac'te hızlı bir şekilde kullanabilir miyim? Aslına bakarsanız Mac'te hızlı bir şekilde kullanabileceğiniz eski işlemciler pek fazla yok. Eski işlemcilerin tamamı desteklenmiyor. Yani dünyada öyle bir her eski bilgisayarı hayata döndürecek bir işletim sistemi ne var? Ubuntu var. Ubuntu kurabiliyorsunuz gayet rahat eski sistemlerin çoğuna ve bayağı bir hayata döndürüyor. O Hackintosh rehberi gelene kadar Ubuntu'yu da denemenizi tavsiye ederim.
Kesinlikle bir rehber olursa da F X işlemcide olmayacak. Kesinlikle Ryzen işlemcide olacak. Bunu söyleyebilirim en azından.
Aynen öyle. Yeni mimari. O zaman Space ile geçemiyoruz. <laughs> Yan tuş ile diğer soruya geçelim.
Neden artık macunu zar gibi sürmüyorsunuz? Sıkıldınız mı? Bunun açıklamasını keşke yapsanız.
Parantez içerisinde bir de ünlem var Recep. Şimdi bu sıkıldınız mı? Hem soru hem heyecan. Sıkıldık mı macunu böyle ince ince güzel güzel yaymaktan, oradaki o müziği vermekten, <laughs> böyle bir bale gibi o sahneyi izlemek isteyenlere niye bu sahneyi sunmuyoruz?
Ali, geçtiğimiz günlerde bir tane okur çok güzel bir tane yorum yapmıştı. Recep abi dedi, ben YouTube'u açtığımdan beri sen sistem topluyorsun. Sen dünyaya sistem toplamak için mi geldin?
Evet, hayatın anlamını sorguladığınız anlar. Sistem toplamak için mi geldik yoksa sistem toplamak için mi aslında varız? Bunlar böyle varoluşsal sorular. Bu kafa ayarına gider Recep. Zar gibi niye sürmüyoruz? Soruyu yanıtlayalım lütfen.
<laughs> Yani çevirme diyorsun şimdi.
Yani evet, oradaki konuyu soruyu farklı taraflara doğru çevirmeyelim. Zar gibi böyle ince ince termal macun niye uygulamıyoruz? Benim bilgisayarı da uygulamadık mesela. Benim bilgisayarı niye sıkıp bıraktık hemen?
Şimdi bu tamamen arkadaşlar kullandığımız macunun akışkanlığına bağlı. Özellikle dikkat ederseniz eski zamanlarda yaydığımız macunlar biraz daha sertti. Macun sert olduğu zaman işlemci soğutucu bloğunu işlemcinin üzerine yerleştirdiğimiz zaman eğer macunun eşit şekilde dağılmayacağını düşünüyorsak bunu elle yayıyoruz. Fakat daha akışkan bir macun kullanıyorsak üzerine bastırıyoruz. Bu birinci sebep. İkinci sebep de biraz vakit açıkçası.
Evet, her seferinde onu ince ince yaymak vakit alan bir işlem.
Viskozite deniyor buna, akışkanlık deniyor. Her sıvının, her şeyin, her katının akışkanlığı bir diğerinden farklı. Bu böyle katıyla sıvı arasına giden macun kıvamlı bir şey.
Evet.
Diş macununun bile kimisi daha yumuşak, kimisi daha sert. Bunları deneyerek görebiliyorsunuz. Dediğin gibi yani sert macunları ince zar gibi yaymak, yumuşak macunları, kolay akan macunları da fazla yanlara taşmayacak şekilde, yani fazla kullanmadan ortaya mercimek tanesi kadar koyup daha sonra yaymak daha mantıklı. Mercimek tanesi deyince de şimdi tartışma olacak. Kimi işlemcinin boyutu farklı, Threadripper farklı, diğeri farklı.
Evet.
Biraz daha bizim videolarda gösterdiğimiz kadar diyebilirim. Biraz mercimekten daha fazla olması gerekiyor. Önemli olan incecik bir katman o işlemciyi örtecek ama yanlardan akıp soketin içerisine taşmayacak.
Kesinlikle. Bir başka örnek daha vermek istiyorum. Örneğin eğer sıvı metal macun süreceksek bunu eşit şekilde yaymak zorundayız. Böyle oraya bir tane nokta koyup onun kendi kendine dağılmasını beklemek inanılmaz büyük bir hata olacaktır.
Evet.
Çünkü sıvı metal macun iletkenlik özelliğine sahip, sıkıntı oluşturur bileşenler için.
Kesinlikle çok büyük sıkıntı oluşturur. Taşıyacağınız bir sistemde bile uygulayamıyorsunuz. Çağan'ın çok güzel videosu var. Sıvı termal macunu deli diye uygulamıştı. Halen izleniyor. Yıllar geçse de o referans bir videodur. Lütfen açın izleyin izlemediyseniz. Ben izlerken zevk alıyorum o videoyu tekrar.
Kesinlikle Ali. Devam edelim istersen.
Evet.
Bir sonraki sorumuza geçtik. R X beş bin altı yüz X T üç ay sonra alsam BIOS update yüklenmiş şekilde ya da yükleyebileceğim şekilde gelir mi? Bilgilendirir misiniz lütfen?
Şimdi hangi R X beş bin altı yüz X T modelini alacağınızla doğrudan alakalı bir soru.
Kesinlikle. Piyasadaki bazı R X beş bin altı yüz ekran kartlarında yavaş bellekler kullanılıyor. Bazılarında hızlı bellekler kullanılıyor. Hızlı bellek kullanan modellere BIOS güncellemesi yaptıktan sonra kartın performansını artırabilirsiniz. Ki onların çoğu zaten üç ay sonra aldığınızda muhtemelen BIOS'u güncellenmiş olarak gelecektir. Gelmezse de güncelleme işlemi gayet kolay. Üreticinin sitesine giriyorsunuz. Destek sayfasından güncel BIOS dosyasını indiriyorsunuz. Next, next, next diyorsunuz. Bu kadar.
Yani kolay bir şekilde kurabiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim, satıcı eğer stokta ilk üretilen beş bin altı yüz X T'lerden birini veriyorsa BIOS güncellemesi yapılmamış bir şekilde verecektir. İşlem kullanıcıya düşecektir. Ama yeni gelen modellerde zaten BIOS'u güncelleyecekler. Kötü bir beş bin altı yüz X T bile alsanız ya da standart diyelim normal bir tane beş bin altı yüz X T bile alsanız en azından çekirdek frekanslarında bir miktar ayarlama olacaktır. Ama tam bellek artışı olmadığı için BIOS attım ve gerçekten burada uçtu beş bin yedi yüz seviyesine geldi diyemeyeceksiniz. O yüzden zaten bunun incelemesini yaparken Asus'un R O G Strix modelini incelemiştik. Tam performans BIOS güncellemesi aldığı için o modeli de tavsiye edebiliriz demiştik. Çünkü kendi gözümüzle görüp denedik Recep. Ben her zaman orada gelen yorumlara vesaireye bakıyorum. Bazen orada bellekleri göz önüne almadan BIOS güncellemesini yaptım diyebiliyor kullanıcı. Tam olarak neyin ne yapıldığını öğrenerek model tercihi yapmaya özen gösterin diyorum.
Kesinlikle. Devam edelim Ali.
Abi bana oyun bilgisayarı alır mısın?
Sana oyun bilgisayarı alamam desek şimdi <laughs> Levent Pekcan'ın sana telefon öneremem lafına burada bir gönderme olacak Recep.
<laughs> Evet, Levent abiye selam olsun. Sana oyun bilgisayarı alamam.
Evet, maalesef öyle bir şey yok. Bu gelen isteklerden o kadar çok var ki arkadaşlar. Gerçekten ucuca bu mailleri, gelen istekleri eklesek Türkiye'de bugün itibariyle benim tahminim iki milyon adet bilgisayar dağıtımı yapılması gerekir Recep. Yani dokuz senede bu kadar birikmiştir.
Evet, yine de ara ara Instagram sayfamızı takip etmenizde fayda var. Bazen hediyeler verebiliyoruz.
Evet, hediye vermek istiyoruz. Daha çok gelsin, daha çok yapalım. Birlikte daha fazla büyüyelim. Kısmet. Belki bir gün bir bilgisayarda hediye ederiz Recep.
Kesinlikle. Devam edelim Ali. A M D'nin stok fanları çok ses yapıyor mu?
Hangi stok fanı şimdi? Intel gibi kutudan eskiden olduğu gibi dandik bir fan çıkmıyor A M D'lerde.
Evet, bizim uzun zamandan beri topladığımız A M D sistemlerdeki stok fanların çok ses yapmadığını söyleyebiliriz. Yani normal ses yapıyor açıkçası.
Normal bir seviyede sesi var. Bu birazcık senin anakartına ve bağladığın kontrolcüye de bağlı. İşlemci fanını düzgün kontrol eden bir anakart bağlantının yazılımın varsa orada işlemci fanını çok ses yapmadan kullanabiliyorsun. Bir de A M D'nin eski fanlarıyla yeni fanlar arasında da fark var. İşlemcinin içinde çıkan fanın yaprakları eğer çok küçükse çok ses çıkacağından emin olabilirsin. Yapraklar biraz daha büyükse, yapısı daha farklıysa daha az ses çıkaracaktır. Ama şu an soruyu şunun için alalım. iki bin serisi, üç bin serisi bir tane işlemci alacak. İşlemcinin kutusundan Wraith'in fanlarından bir tanesi çıkacak. O fanları zaten Cooler Master üretiyor. Çok da güzel fanlar üretiyor. Yani çok ses yapmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben o stok fanlardan birini kullanıyorum. Hatta ilklerden birini tutup ofiste bulup o üç bin dokuz yüz X işlemciye en iyilerinden değil ilklerden bir tanesini bulup onu takmış olduk.
Evet. Evet, fan sesi de yüksek gelirse hem anakartın BIOS'undan hem de anakartın destek sayfasındaki yazılım üzerinden genelde işlemci fanının ayarını değiştirebilirsiniz.
Peki Intel'in stok fanı nasıl Recep? Eski kullandığımız.
Ali, Intel'in stok fanlarından genel olarak memnun kalmadığımızı söyleyebiliriz. Çünkü oradaki alüminyum blok aşırı derecede inceydi.
Evet, kullandık. Kullanmaya da devam edeceğimiz sistemler olacaktır. Yani iş görüyor ama ses seviyesi olarak da soğutma seviyesi olarak da eh işte normal diyeceğimiz bir fan ancak.
Evet, devam edelim Ali. Intel için iki bin yirmi Hackintosh rehberi olacak mı acaba?
Evet, olacak mı Recep?
Ali, şimdi iki bin on dokuzda yaptığımız Hackintosh rehberi gerçekten iyiydi. Kullanıcılar tarafından, sizler tarafından çok sevildi, çok beğeni aldı.
Evet.
iki bin yirmide de çok daha güzeli umarım gelecek. Hatta bir isim bile düşündüm ben onu Ali. Hack Pro iki bin yirmi.
Çok güzel olur. Mac Pro iki bin yirmiden sonra <laughs> Hack Pro iki bin yirmi. Çünkü bakıyorsun fiyatlar gerçekten çok yüksek. Onun böyle alternatifi olan P C'nin maliyetine bakıyorsun, çok iyi. Aradaki fark ne? Yazılım. Yani kurup denemek lazım. Proof of concept. Gerçekten bu bununla birlikte karşılaştırılabilir bir sistem oluyor mu? Onu yapmak gerekiyor. Ve iki bin yirmi bu rehber iki bin yirminin belki ilerleyen aylarında gelecek ama iki bin on dokuz rehberi zaten sen o kadar detaylı adım adım yaptın ki bundan bir sene, iki sene, üç sene sonra da o rehberden yararlanmaya devam edecek sayısız insan olacak.
Kesinlikle makalesini zaten güncelliyoruz. iki bin yirmide gelecek sürümle ilgili de birkaç sürpriz bozan verebilirim Ali. Çekirdek sayısı onun üzerinde fazla olacak. Yani belki on altı çekirdekli olabilir. X iki yüz doksan dokuz platformunda olabilir ve yine Thunderbolt üç desteğiyle birlikte olacak diye düşünüyorum.
Evet, yeni bileşen çıkarsa belki işler değişir. O yüzden bu kadar net söylemiyoruz.
Söyleyince ne oluyor? Söyleyince gelen yorum var. Başka bir video yayınlıyoruz. Mesela laptopun incelemesini yayınlıyorsun. <laughs> Altta alakasız bir şeyin isteği geliyor. Tamam gelsin, ben gelen yorumlardan çok memnunum da genelde o konuyla ilgili soru soracak olan kullanıcılar ya da konuyla ilgili fikir isteyecek kullanıcılar o video ile ilgili yorum yaptığı zaman onlara cevap vermek istiyorum o esnada.
Evet, sürekli abi Hack Pro ne zaman? Hack Pro ne zaman diye şimdi yorumlar gelmeye başlayacak.
Evet, birazcık kullanıcı orada isteği çok fazla yorum yığılıyor. Bakalım ne zaman gelecek Recep? Bir daha sorayım.
<laughs> iki bin yirmide gelecek Ali.
iki bin yirmide gelecek. iki bin yirmi bitmeden gelecek. Abi kediler atladı mı sorusu gelmiş. Bu soru nereye geldi tahmin et Recep.
Yakın zamanda Ali'nin bilgisayarını güncelledik. Bilgisayarda da R G B aydınlatma vardı. Ali dedi ki kediler belki bu R G B aydınlatmaya saldırabilir.
Hayır, tam tersine kasanın üzerine gidip yattı siyah olan. <laughs> Böyle kasanın üzerinde böyle bir manyetik tutacaklı toz filtresi var. O toz filtresinin üzerine yatıyor. Toz filtresini de yerinden oynatıyor her seferinde. <laughs> Yani kedi böyle siyah kasanın üzerinde siyah yattığı için bazen evde kediyi arıyorum. Ondan sonra alttan R G B ışık vurdukça biraz daha kediyi görebiliyorum. <laughs> Neyse ki o ışıkların olduğu fanlara falan atlamak gibi bir şey yapmıyor. Ama genç yavru bir kediniz varsa büyümekte olan bilgisayarın kablolarını çok iyi kollayın derim. R G B'ler de bazılarının dikkatini çekebiliyor. Böyle olaylar yaşanıyor. Mesela süpürgeye binip gezen kedi olayını gerçekten gördüm Recep.
<laughs> Evet, videosunu izletti bana Ali, gerçekten keyifliydi.
Evet. Evet, ev içi olduğu için o videoyu şu an yayınlayamıyorum. Yani normal böyle etraf dağınıkken bir video çekip de yayınlamaya içim el vermiyor ama süpürgeye binip geziyorlar. R G B'yi atlamasalar da kasanın üzerinde uyuyorlar.
Evet, devam ediyoruz. Eskiden kafa ayarı vardı, neden bitti o? Neden bitti Ali?
Şimdi kafamızın ayarının yerine gelmesi lazım. Bu kadar olay çıkıyor, o olay bitiyor, bu olay başlıyor. Biz onu Türkiye'de YouTube yasağı kalktığı zaman böyle bir kendimize bir kutlama olarak özellikle başlatmıştık. Yine güzel bir gelişme olsun, bu şeyler bitsin, yeniden böyle güzel güzel yapalım. Çünkü keyifli yapmak istediğimiz bir program. Onun için oturup rahat rahat, güzel güzel, keyifli bayağı bir zaman geçirmek gerekiyor. Bu esnada görüyorsun bu videolara gelene kadar pek çok farklı videonun ve ürünün devamlı güncel sorusu geliyor Recep.
Kesinlikle. Video sayısı inanılmaz derecede arttı. Yani kafa ayarı yapamasak da diğer videolarımızın sayısı arttı. Kafa ayarı için de epey bir vakit gerekiyor. Şu anda o vakti ayırmakta biraz zorlanıyoruz.
Evet.
O zaman bir sonraki soruya geçelim Ali.
Sonraki soruya geçelim.
Windows'un alt kısmı nasıl beyaz yapılabiliyor? Evet.
Burada Windows'un alt kısmı siyah. Buraya sağ tıklıyoruz. Burada görev çubuğu ayarlarına giriyoruz. Görev çubuğu ayarlarına girdiğimiz zaman burada böyle bir ayar olduğunu umarak girdim ama hiç bilmeden girdim aslında Recep.
Oradan yapılamıyor Ali. Masa üstüne sağ tıklıyoruz. Ondan sonra kişiselleştir diyoruz. Tabii ki bunu yapabilmek için Windows'unuzun güncel olması lazım.
Tamam.
Yanlışım olmasın, on dokuz sıfır üç sürümünde sanırım bu light tema desteği geldi. Beyaz tema desteği geldi. on dokuz sıfır üç veya on dokuz sıfır dokuz sürümünü kullanabilirsiniz. Ama benim şahsi tavsiyem Nisan ayında çıkacak olan iki bin dört sürümünün I S O dosyası Microsoft tarafından yayınlandı. Technopat Sosyal'den iki bin dört sürümünü indirin. Bu arada iki bin dört diyorum ama e, başka izleyiciler de kızıyor.
Evet.
Abi ona yirmi sıfır dört desene. Yani iki bin yirminin dördüncü ayında çıkacak sürüm diye.
Evet. Ben olsam iki bin yirmi A, iki bin yirmi B gibi bir isimlendirme yapardım. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört mü, iki bin yirmi dört mü? Yani telaffuzla da kafa karıştırıyor biraz Recep.
Ne yapsak yanlış olacakmış gibi bir his var içimde ama orada.
Evet, o zaman şöyle diyelim. Windows on yirmi sıfır dört sürümüne güncelleyin Windows'unuzu ve artık bütün light tema, işte bu açık tema gibi özellikleri kullanabilirsiniz.
Bu arada burada gördüm renkler, renginizi seçin, açık, koyu, özel, varsayılan Windows modunu seçin gibi farklı ayarlar var.
Evet.
Yani Windows temasını özelleştiren programların satıldığı dönemlerden Windows'un temasının zenginleştiği bir döneme geçtik. Bu da güzel Recep.
Evet.
Şimdi bunu da devam ettirelim. Başka bir sorumuza geçelim.
Windows çok kötü bir işletim sistemi değil mi? Memnun musunuz?
Hiçbir işletim sisteminden memnun değilim. Mac'ten de memnun değilim. Linux'tan da memnun değilim. Windows'tan da memnun değilim. Yani güncelleme geldikçe bir şeyler iyileşiyor diye umut ediyorum her sürümde.
Evet. E, rekabet olması güzeldir. Yani biz sunucumuzda sonuçta Linux işletim sistemi kullanıyoruz. Ona baktığınız zaman Ali MacBook'unda macOS işletim sistemi kullanıyor. Render bilgisayarına macOS kurduğumuzu söyledik. Windows mükemmel bir işletim sistemi değil ama Microsoft'un ben son zamanlarda izlediği politikayı açıkçası beğeniyorum. Her sene iki tane ana güncelleme gelmesi ve Microsoft'un kullanıcıları dinleyip sorunları çözüp yeni özellikler eklemesi açıkçası hoş.
Şimdi şöyle bir durum var Recep. Mac'lerde de mesela çok eski Mac bilgisayarlarda biliyorsun artık en son Mac O S sürümlerine geçiş yapamıyorsun.
Evet.
Belirli başlı kısıtlamalar var.
Evet.
Her cihazda yine Ubuntu'nun, Linux'un ya da diğerlerinin sürücülerine uygun şekilde bulamıyorsun. Yani ideal böyle evrensel bir çözüm sağlama konusunda Microsoft'un Windows işletim sistemini yaptığını yapabilen yeryüzünde başka bir işletim sistemi olmadı.
Doğru.
Yıllardır çok para kazandılar ama kazandıkları paranın karşılığında da gerçekten uğraşılmayacak işlerle uğraştılar diyebilirim.
Evet.
Bu kadar donanıma destek vermek, bu kadar farklı bilgisayarlara destek vermek çok zor bir iş. Devamlı eleştirdiğimiz bir firma, dünyanın en çok eleştiri alan firmalarından bir tanesi. Buna karşın iyi bir iş çıkardıklarını söyleyebilirim. Oradaki ekiplere başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Çünkü ofisteki bu dediğim bilgisayarlar haricindeki bütün bilgisayarlar Windows işletim sistemi kullanıyor. Windows'un Microsoft Office'te belirlediği dosya formatlarını kullanıyoruz. Bunları paylaşıyoruz. Hatta internet ve bulut servislerinde yeni geliştirdiği bazı şeylere bakıyoruz. Windows bence çok kötü bir işletim sistemi kesinlikle değil. Windows kullanmanın belli bir kolaylığı, belli bir rahatlığı var. Aynı zamanda yeni işletim sisteminde artık Windows on yerine bu sene Windows on bir çıkardık, Windows on iki çıkardık gibi bir şey yapmayı da bıraktılar. Windows on üzerine geliştirme yapıyorlar.
Evet, Windows ona da yeni özellikler eklenmeye devam ediyor. Mesela en son yirmi sıfır dört sürümünde G P U'nun sıcaklığını öğrenebiliyorsunuz görev yöneticisi altından doğrudan.
Yani gayet güzel. Mac'te bazen kulağımı böyle tutmak zorunda kaldığımı hissedebiliyorum ya da bir şeyleri arayıp bulamıyorum Windows'tan sonra. Benzeri şekilde Mac kullanıcıları da Windows'a geçtiklerinde aynısını yaşıyor. İki ayrı dünya.
Evet, domates soğan geldi bu arada. <laughs> Bir sonraki soruya geçiyoruz efendim. Bu video hangi kamerayla çekildi? Güzel bir soru.
Evet, Panasonic S bir ile çekildi. Lumix aslında Panasonic Lumix S bir modeli ile çekildi.
Evet, firmware güncelleme videosu yapmıştık. Ona bakabilirsiniz. Aynı zamanda Ali bir kutu açılış videosu da gerçekleştirdi.
Aslında incelemesini de yapmak istiyorum ama kamera çıkalı çok fazla oldu. Böyle bir şey ister misiniz? İnceleyelim mi? Kamera incelemesi yapabiliyor musunuz? Evet, yapabiliyoruz aslına bakarsanız.
Ancak bu noktada çok farklı kameraları dizip de karşılaştırmak için hepsini birden kurcalamıyoruz. Alırken şuna dikkat ettik. Biz dört K'ya gerçekten ilk geçenlerden bir tanesi olduk diyebilirim. Hani YouTube'da kendi alanımızda bazı konularda ilktik ama dünyanın farklı yerlerinde pek çok dört K'ya geçen insan vardı.
Evet. Evet.
O noktada ilk çıkan dört K sensörleriyle yeni çıkan dört K sensörler arasında kalite farkında bir uçurum oldu. Yani geçen dört beş yılda dört K'da o bit derinlikleri, renk derinliği o kadar gelişti, o kadar güzelleşti ki böyle bir kamera güncellemesi yapmak bizim videolarımıza farklı bir lezzet kattı ve şimdi renkleriyle daha rahat bir şekilde oynayabiliyoruz.
Kesinlikle. Önceki kameramızda F Z bindi yine Panasonic.
Evet, gayet hesaplı, gayet güzel bir kameraydı. Onun yerine G H beş kullananlar da çoktur. G H beş halen güzel bir kamera olmaya devam ediyor.
Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. S S D'ye oyun veya çizim programı kurup farklı bilgisayarlarda açabilir miyim?
Evet, oyun ya da çizim programının kendi portable kurulumu varsa bunu yapmak mümkün. Portable kurulumu yoksa da o programı kurup çalıştırmayı denemeniz gerekiyor. Çünkü her uygulama çalışmayı destekliyor mu? Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz destekliyor aslında.
Evet, S S D'den oyun çalıştırma ile ilgili yakın zamanda bir tane güncel rehberimiz gelecek. Biz biliyorsunuz her ay farklı bir sistem topluyoruz ve bu sistemlerde oyunları test ediyoruz. Bu oyunları biz S S D'den çalıştırıp test ediyoruz. Bu bağlamda bazı ufak yönergeleri uyguladıktan sonra S S D'den oyunlarınızı sorunsuz bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz.
Burada engel ne olabilir? Senin kullandığın çizim programı eğer bilgisayarın farklı disklerinde, farklı bölümlerinde, e, klasörler oluşturuyorsa, dizinler oluşturuyorsa bunların yine aynı şekilde aynı S S D'nin içerisinde oluşturulduğundan emin olmanız gerekiyor. Registry kaydı oluşturuyorsa, yani Windows'un kayıt dosyalarına erişiyorsa bu kayıt dosyalarının nereye alındığını öğrenip manuel bir iki edit yapmanız, yani bir iki düzenleme yapmanız gerekebiliyor. O yüzden yüzde doksan dokuz diyorum ama yüzde yüz diyemiyorum. Çünkü bazı lisanslı uygulamalar korsan koruma açısından da bilgisayarda çok fazla şeyi kitleyebiliyor Recep.
Kesinlikle. Bir sonraki sorumuza geçelim. Siteniz forumlarında üyelik almaya çalıştım. Önce spam olarak engellendim. Daha sonra üniversite e-mail ile denedim. Üyeliğim kabul edilmemiş. Ne gareziniz var anlayamadım.
Niye bazen üyeleri kabul etmiyoruz diye bu soruyu özetleyebiliriz.
<laughs> Ali, sitenin kayıt olma kısmında birden çok koruma mevcut.
Evet.
Bunlardan bir tanesi I P'yi kontrol ediyor. Eğer mesela üniversiteden aynı anda kayıt olmaya çalışan çok fazla kişi varsa sistem aynı I P'den dolayı bir tetikleme yapmış olabilir. Yani sen çoklu üyeliksin.
Evet.
İşte bakmıştır üniversiteden aynı anda on kişi kayıt olmaya çalışıyor, beş kişi kayıt olmaya çalışıyor. Bu yüzden onu çoklu üye kategorisine almış olabilir.
Evet.
Moderatörler de günde çok fazla işlemle uğraşmak zorunda kalıyorlar. Aceleyle kontrol etmeden üyeliğinizi doğrudan sistem çoklu üyelik diye raporladıysa engellemiş olabilir.
Evet, o noktada ne yapıyorsunuz? Tekrar oradan bir iletişime mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki benim böyle bir durumum yok. Bu arada bu sadece bizde değil. Online olan bütün spam koruması olan sistemlerde, sitelerde geçerli bir şey. Tutup da Facebook'ta mesela üyeliğiniz kabul edilmediği zaman Mark Zuckerberg niye Facebook üyeliğimi kabul edilmedi dediğinizde bir muhatap ve yanıt bulamıyorsunuz. Ben çok denedim. Hani o onaylatmada sosyal ağlarda maalesef kimseye ulaşıp da support, destek falan alamıyorsun.
Kesinlikle.
Yabancı ağlarda hiçbir destek alamıyorsun. Sistemin bir yerlerinde bir bug oluyor. Seni blokluyor ya da sana bir ceza veriyor.
Hiçbir şekilde kimseyle konuşma, hiçbir itirazda bulunma hakkın yok. Burada en azından bir muhatabınız var. Yorum yaptığınız zaman bunu görebiliyoruz. Böyle bir sorun mu var, sisteme girelim bakalım diyebiliyoruz. Ve arka tarafta bizim de destek ekibimiz böyle bir şeyde maillerinize er ya da geç bakıp sorununuzu çözmeye çalışıyor. İnsani olarak çözebileceğimiz bütün sorunları çözmek için uğraşıyoruz.
Evet, bir de şunu eklemek istiyorum. Bu tür yorumlarda lütfen kullanıcı adınızı yazın. Biz bu yorumları görüyoruz, okuyoruz. Kullanıcı adınızdan doğrudan sosyaldeki hesabınızı kontrol edip bu tür sorunları çözüyoruz.
Bazı durumlarda benim doğrudan kullanıcı adından arayıp bulup maille eşleştirip, yani e, burada stalker gibi arayıp da adamın kim olduğunu <laughs> bulup I P'sini eşleştirip hesap sorununu çözme durumunda bulunmam çok zor.
Evet.
O yüzden dediğim gibi bir bilgi lazım. Böyle, e, sadece yorum olduğu zaman, bağdaştıracak bir bilgi olmadığı zaman bir işlem yapamayabiliyoruz. Geçmişte de bu tarz çok yorum oldu. Bu video vasıtasıyla bunu da yanıtlamış olduk.
Kesinlikle. Bir sonraki sorumuza geçelim. Merhabalar, sizlerden bir ricam olacak. Bugüne kadar hep oyun P C'leri toplandı. Ben elektrik mühendisiyim ve AutoCAD programını sürekli kullanıyorum. Ne yazık ki yeni nesil AutoCAD programlarını artık bilgisayarım kaldırmıyor. Bu programları zorlanmayarak açabilen bir sistem toplar mısınız? Ayrıca AutoCAD programları için hangi işlemciyi önerirsiniz? Intel mi, Ryzen mı?
Ben bu konuya bakmıştım. Bu konuyla ilgili özet bir bilgi vereyim.
Evet.
AutoCAD'in kendi sitesinde hangi işlemciyi kullanmalıyım dediğin zaman sana şunu söylüyor. Ya biz tek çekirdek kullanıyoruz. Bana maksimum frekansta hangi işlemci varsa onu ver.
Evet. O zaman bu durumda Ryzen üç bin veya Intel'in dokuzuncu nesil veya bu video yayınlandığı zaman muhtemelen onuncu nesil de piyasaya çıkmış olabilir. onuncu nesil işlemcini tercih edebilirsiniz.
Evet, bu noktada tavsiye edilen şu an için en son dokuz bin dokuz yüz K ya da dokuz bin dokuz yüz K S'de beş gigahertz'e çıkabiliyorsan çık. Tek bir çekirdeğin çok güçlü olsun. Öteki tarafta A M D tarafında da işte üç bin dokuz yüz elli X'teki tek çekirdeği en yüksek ne alabilirsin ona bakman lazım diyor. Ama zaten şimdi buradaki kullanıcının burada bilgisayarı kaldırmıyor.
Evet.
En üst seviyede bir tane AutoCAD sistemi toplama imkanı yoksa tek çekirdekte orta seviyede en iyi neyi verebilir? üç bin yedi yüz X işlemci kullanabilir. Ya da bu dokuz bin altı yüz dokuz bin dört yüz gibi işlemcilerde de tek çekirdek performansı güçlü ama çekirdek sayısı az olan işlemciler var. Bizim aylık sistem tavsiyelerimize bakın. Orada iş bilgisayarları var. O iş bilgisayarlarında zaten genel olarak bu tür şeyleri kapsayacak sistemleri tavsiye ediyoruz. Yeni bir iş bilgisayarı da tabii ki toplarız.
Kesinlikle. Bu konuda da bir sistem toplamamızı isteyen diğer kullanıcılar varsa lütfen YouTube'da yorumlarda belirtsinler bunları. Bu yorumları okuyacağız. Aynı zamanda burada bütçe de belirtin ve AutoCAD dışındaki diğer çizim programlarını da belirtin. Yani ben şu programı kullanacağım, şuna uygun bir sistem toplar mısınız diye hepsini kapsayacak bir sistem toplamayı düşünebiliriz açıkçası.
Evet. O noktada yine şunu hatırlatayım. AutoCAD mi, AutoCAD gibi program mı kullanacağını söylemem bile çok şey değiştiriyor.
Evet.
A programı ile B programının tek çekirdek, çok çekirdek kullanımı farklı oluyor.
Bir de buna eklenti kurulup da üzerine ekstradan başka şeyler renderlanır, başka işler yapılırsa o zaman çok çekirdek performansı da devreye giriyor. Yani bütün bunları göz önüne almamız gerekiyor.
Kesinlikle sistemi topladıktan sonra da Spec'in test yazılımlarıyla güzel bir test yaparız.
Evet. Evet, spec testleri yapıyoruz bu arada topladığımız bazı iş makinelerinde ve geçtiğimiz günlerde incelediğimiz bir Acer'ın Concept D bilgisayarı vardı. Onda da bayağı bir test yaptım. Onda da bu tür şeylerin nasıl olduğunu gördüm.
Evet, spec nokta org adresine girerek s p e c nokta org siz de o testleri bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz ama yapması gerçekten çok zaman alıyor.
<laughs> Evet.
Yapmanızı yani gerçekten çok vaktiniz ve enerjiniz ve bilginiz yoksa çok tavsiye edemeyeceğim. Kullanıcı dostu testler değiller. Hatalı yapma ve hatalı sonuç alma ve kendinizi yanlış değerlendirme imkanınız çok yüksek. Bazı testler var Recep. Bilmeyenin ya da en azından çok uğraşmayanın cidden yapmaması gerekiyor.
Kesinlikle, zaten boyutu bile on gigabaytın üstünde bazı testlerin, onu da belirtelim.
Aynen öyle. Peki.
Şimdi bir sonraki sorudayız. P C I Express N V M E S S D'leri test eder misiniz? Onlar daha yüksek hıza sahip.
Bu sanırım bizim S S D ömür testimize geldi. Eğer ona değilse de herhalde S S D incelemelerine gelmiş bir yorumdur.
Ali, N V M E S S D'leri test ediyoruz. Samsung'un dokuz yüz yetmiş serisini test ettik. dokuz yüz seksen serisi gelirse onları da test edeceğiz. Yani N V M E testleri oluyor sitemizde. Onun yanında işte M P beş yüzü test etmiştik, yanlış hatırlamıyorum.
Evet, M P beş yüz on Corsair'ın yine yeni üç D NAND'ı gelen özellikle M iki S S D'lerini test ettik.
Evet.
S S D'lerde şöyle bir şey oldu aslında. Samsung önce bu üç D NAND'da, V NAND yongalarda, farklı yongalarda çok büyük bir öne geçti. Başka kimse de yokken çok hızlı S S D'ler çıkardı. Biz de düz doğrudan Samsung'ları test ettik. Ardından Corsair geldi, diğer markalar geldi. Şimdi başkaları da çok hızlı S S D'ler çıkarttı. O yüzden biraz daha çeşitleneceği bir döneme geliyoruz diyebilirim.
Kesinlikle N V M E testleri gelmeye devam edecek ama, e, S S D yazma ömründen bahsediyorsanız evet, bir tane N V M E S S D'nin yazma ömründe test edeceğiz.
Evet, yazma ömrünü test etmek istiyoruz. Çok istek geldi çünkü ona gerçekten. SATA'da baktık ama herkes N V M E kullanıyor. Acaba bu N V M E'ler çürük mü diye merak eden çok var Recep.
Evet, biz de N V M'de test etmek istiyoruz. Bunun sebebi SATA'da gerçekten çok uzun sürdü test, yani bir yıl sürdü. <laughs> N V M'de umarım daha kısa sürer.
O da yanlış anlaşılmaya sebep olabilir ama daha hızlı bir şeyi daha hızlı eritin diye daha kısa ömürlü zannedilebilir. Alakası yok. Bunlar kullanma, sizin kullanma ömrünüze bağlı şekilde ömür gösteren ürünler.
Evet, bir sonraki sorumuza geçelim diyecektim. Bu son soruymuş.
Son soruymuş Recep. Şimdi kullanıcılara ne tavsiye ediyoruz? S S D, P C bu tür soruları var. Nerede sorsunlar, ne yapsınlar?
Technopat Sosyal diye güzel bir platformumuz var. Oraya girip kuralları okuduktan sonra sorunuzu <laughs> sorabilirsiniz.
Evet, sorunuzu sorabilirsiniz. Bizi de etiketleyebilirsiniz. Yetişebildiğimiz bütün sorulara yanıt veriyoruz. Yine böyle soru cevaplar yaparız. YouTube'a gelen, Technopat Sosyal'e gelen, farklı platformlara gelen sorulardan derleyerek eğer beğenirseniz bu videoyu biz de video soru cevapları yapabiliriz.
Evet, Covid on dokuz günlerinde bugün sizler birlikte Ali ile sorularınızı cevapladık. Bir başka videoda görüşmek üzere o zaman.
Sağlıklı kalın.
Kendinize iyi bakın.